İyi günler. İman durumuyla karşınızdayız sayın seyirciler. Sabah namazından sonra çöken uyku ile maddi ve manevi rızık azaldı. Kur'an'ı görüş mesafesi sıfırlara kadar düştü. Gazetelerden gelen alçak dedikodu basıncı etkisi tweetlerle artarken dost muhabbetlerinde şiddetli gıybet rüzgarları esmeye devam etti. Allah için başlamayan, Allah için işlemeyen meşguliyetler çok gafletli, iman güneşinin görünmediği bir gün geçirilmesine neden oldu. Öğle ve ikindi namazları mesai gölgesinde kaldı. Akşam saatlerinde akşam namazının da geçiştirilmesi ile iman sıcaklığında hissedilir derecede bir düşüş gözlendi. Sağanak dizi yağışları gece geç saatlere kadar devam etti. İnternetten gelen gaflet dalgası yatsı namazının da geç saatlere bırakılmasına neden oldu. Ömür normallerinde tüketilen bir gün böyleydi sayın seyirciler. Yarınların bol imanlı olması ümidiyle.